Merhabalar. Emm, yoğun bir haftadan merhabalar. Bu haftam biraz yoğun geçti. Üstelik maalesef hastalandım. Her şey üst üste gelir ya, benimki de o hesap oldu. Emm, hafta sonu da çalışmam gerek gerekti. Hafta sonu olan çalışmam Levent tarafında olduğu için, e, en azından çıkışında hemen kafa, e, kafamı rahatlatacak aktivitelerde bulunma şansım oldu. E, ne zamandır Rossmann'a gitmek istiyordum. Rossmann, e, bulunduğum yere yakın yok. E, bu nedenle zaten çok yaygın olan bir mağaza, e, tipine sahip değil. Ama ürünlerini çok seviyorum. E, ve hani kendi ürünlerine de çok güvendiğim bir mağaza açıkçası. E, o yüzden uzun zamandır aklımdaydı Rossmann'a gitmek. Özellikle Catrice markasını bayağı incelemek istiyordum. E, şansıma Anneler Günü indirimi de vardı. E, şansıma mı desem aslında şanssızlığa mı desem, e, bilemiyorum. E, çünkü, e, indirimden dolayı sanırım birçok ürününü bulamadım. Hatta çok uzun zamandır Catrice markasının allıkları yani tükendi ve bir daha gelmedi. Uzun zamandır yok dediler, e, mağazadaki çalışan arkadaşlara sorduğumda. E, o yüzden ben de çok fazla şeyini, ürününü, e, inceleyemedim. E, yine de memnun ayrıldım. Birkaç ürünle, gerçekten ihtiyacım olan birkaç ürünle ayrıldım. E, bunun haricinde ben, e, kitapçıları gezmeyi çok severim. Özellikle yabancı kitaplara bakmak, onların o sert kapaklarının, e, sert kapaklarını açıp içerisindeki o yazılara dokunmak, okumak, biraz vakit geçirmeye bayılırım. E, bu açıdan da beni ve ruhumu besleyen bir, e, iş sonrası aktivitesi yaşadım. E, size aldığım şeyleri göstermek istiyorum. Belki önerilerde, e, bulunmuş olurum. Yine her zamanki gibi fiyatlarını da paylaşacağım ki karşılaştırma şansınız olsun. Önce kozmetiklerden başlayayım çünkü bir kitap bir de defter alışverişim de oldu. E, size kesinlikle önermek istiyorum bu videoda. Genellikle kozmetik ağırlıklı videolar çekiyorum ve, e, blog yazıları yazıyorum. Ancak, e, blogda biraz daha, e, hayata dair şeyler de paylaşıyorum. E, bu nedenle bunu yavaş yavaş videolara da taşımak istediğimden size paylaşmak istedim. E, çok uzun bir video olmayacak. E, çünkü çok az parça aldım bu sefer. E, belki sizin de aralarında kullandıklarınız vardır. Eğer kullandıysanız, kullanmayı düşünüyorsanız, sorularınız varsa, önerileriniz varsa videonun altına yazarsanız ve bizlerle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Ee, ilk üründen başlayacak olursak gerçekten çok az ürün vardı, onu söyleyebilirim. Ee, bu nedenle bu alışverişime de yansıdı. Aslında bir bakıma da iyi oldu <laughs> diyebiliriz. Ama daha fazla ürününü incelemek isterdim, e, bazı markaların. Peki başlayacak olursak, e, Catrice markasından bir tane ürün alma şansım oldu. O da bu, e, Volumizing Lip Booster adında, e, bir, e, lip gloss diyeyim. E, ben normalde hemen şu arkadan uzanayım. Benim her zaman, e, En kolay ulaşabileceğim yerdedir makyaj masamın üstünde. Benim yıllardır vazgeçilmezim olan, daha önceki videomda da bahsettiğim Dior markasının Lip Maximizer ürünü. Bu benim vazgeçilmezim. Özellikle bakım yapmasından ötürü ben çok seviyorum bu tip ürünler. Evet, dudağı dolgunlaştırmayı vaat ediyor. Ancak çok da güzel bakım yapıyorlar dudağı dolgunlaştırmayı vaat ederken. Ben bunları daha çok yaptıkları bakımdan dolayı alıyorum. Ee, belki muadili olur diye e, bu ürünü bir denemek istedim. Çünkü e, bir videoda görmüştüm sanırım. Birisi önermişti ve videoyu çekerken onun e, dudağında vardı. Sanırım Melody isimli bir e, vlogger'ın e, önerisiydi. O sırada e, dudağında da vardı. Bakın dudağımda da var dedi. Ben de videoyu izlerken acaba dudağında ne var diye açıkçası meraklanmıştım. Cevabını da videonun içinde alınca ve ürünün de yanlış hatırlamıyorsam bu olduğunu öğrenince e, denemek istedim. Hem de muadil belki olur, size de bahsederim diye. E, bunun başka rengi yoktu. Belki de tek renk bir ürün zaten. E, çünkü e, yanında sanki ürün varmış gibi boşluklar da yoktu. Bu tek başına duruyordu. E, hafif renk veriyor mu vermiyor mu bilemiyorum. Hatta şimdi sizinle birlikte bir deneyeyim. Ben orada tester'ı da olmadığı için hiç e, incelemedim. Şöyle bir fırçası var. E, bakalım. Hmm, hafif renk veriyor. Hafif şöyle bir dudak rengi veriyor. E, bir sonraki videomu çekerken bunu uygulayıp e, çekeyim. Çünkü dudağımda şu anda başka renkli bir gloss olduğu için birbirine karışır. Hafif pembe, bebek pembeliği veriyor. Kokusu mentollü bir koku. Genellikle zaten mentollü oluyor bu tip ürünler. Ambalajı güzel, fena değil. E, Dior'unkisiyle böyle benzerlik içeriyor. E, İnşallah buna muadildir e, bu ürün. Catrice'in bu ürünü. E, eğer öyleyse çok sevinirim. Hemen size hatta fiyatını da söyleyeyim. on üç lira. İndirim yoktu Catrice markasında yanlış hatırlamıyorsam. Bu ürünün fiyatı da on üç liraymış. Bu şekilde. Ee, peki diğer ürüne geçecek olursak. Ee, diğer ürün hmm, Rival de Loop markasının. Bu e, sadece bildiğim kadarıyla Rossmann'larda olan bir ürün. E, ben Almanya'da master eğitimimi alırken de e, bu Rossmann'a çok sık girerdim. Özellikle duş jellerini, şamp- şampuanları değil ama duş jellerini, el yıkama jellerini vesaire hep Rossmann'dan alırdım. Çünkü gerçekten çok uygun fiyatlıydı. Öğrenci bütçesi. Hem de güzel ürünler çıkardı. Vücut nemlendiricisi, el kremi vesaire. Hatta birkaç tanesini de daha Türkiye'ye Rossmann gelmeden blogumda paylaşmıştım. Alta linki koyarım merak edenler olursa, hani isterlerse Detaylı okuyabilirler. Bu mat ojesi. Hiç mat ojem yoktu. Rengine bayıldım. Almak da istedim açıkçası Rival de Loop'tan bir şey. Bunun fiyatını söyleyeyim. dört doksan dokuz, sekiz mililitreymiş bu. Normalde kaç mililitre oluyor ojeler? Bakayım kolayımda oje var mı? Hemen bakıyorum. Hani sizi hemen bilgilendirmek açısından hemen bir ruj bulmaya çalışayım. Pardon, oje bulmaya çalışayım. Bakayım şöyle elime ilk gelen. Mesela Golden Rose'un bu ojesi on buçuk mililitreymiş. Ee, sonra mesela başka bakarsam hmm. Heh, mesela Pastel'in bu, bu ojesi on üç mililitreymiş. Ee, bunlar mesela bu iki buçuk ya da üç buçuk liraydı. Bunu tam hatırlamıyorum. Bu e, aslında o zaman pahalıya geliyor. sekiz mililitresi dört doksan dokuz diyor çünkü. E, deneyeceğiz bakalım. Belki hak ediyordur. Bakayım şöyle bir size rengini gösterirsem eğer. Şöyle fırçası ups, biraz akacak gibi. Şöyle bir hafiften bir sıyıttırayım. Fırçası böyle. Normal bir oje fırçası. Ee, oo, rengi çok güzelmiş. Ve tek katta işi bitirecek gibi geliyor. Hmm. Yapısı biraz sulu gibi. Bakalım şöyle. Rengi, ops kamera burada. Rengi şu şekilde. Ben bayıldım rengine. Yalnız hiç mat değil. Mat olduğunu hiç söyleyemeyeceğim. Bakalım acaba dayanıklılığı nasıl? Bunu da bir sonraki videomda e, dayanıklılığı ne, nasıldı vesaire bütün tırnaklarımı uygulayıp size dayanıklılığıyla ilgili de bilgi vermiş olurum böylelikle. E, bu da bu şekilde. E, rengine gerçekten bayıldım. Umarım dayanıklılığı da iyidir. Tek katta işi bitirdi. Valla bir kat daha üzerine hiç gerek yok açıkçası. Bayağı güzel. Aa, sonradan matlaştı. Ya hala par- parlak görünüyor ama ilk sürdüğüm gibi şey değil. Parlak değil. Yakından bakınca daha net görünüyor. Evet, sonradan matlaşıyor. Yavaş yavaş. İlk defa mat kullanıyorum bu arada. Belki gerçekten özellikleri bu şekildedir. <laughs> Yani değilse bile bu böyle sonradan matlaşıyor. Daha bir mat hal aldı. Hemen yani kurudu sayılır. Çünkü zaten tek kat sürdüm. Bakalım neyse göreceğiz. Ama yok yok ikinci katı sürmek böyle zaten hemen kurudu. İkinci katı sürmek ince de olsa iyi olacak gibi görünüyor. Peki diğer ürünüm ne? Ee, benim son zamanlarda ellerimde böyle bir kuruluk, bir hassasiyet, hatta bir Soyulmalar vesaire oldu. Dönemsel bir şey mi bilemiyorum ama hiç hoşuma gitmiyor bu durum. Ee, Isana'nın ben Isana markasını ya da Rival de Loop olabilir, emin değilim. Ee, cildimin, yüzümün çok kuru olduğu bir dönemde yüz kremini almıştım. Çok kuru ciltler için olan e, yüz kremini almıştım. Ve açıkçası yani on bir liraya mı öyle komik bir fiyata almıştım. Ve cildimi gerçekten tamir etmişti. Gerçekten o nemsizliğini, o hassasiyetini almıştı ve içinde üre olan bir, yanlış duymadınız, üre, <laughs> bildiğimiz üre varmış içerisinde. Cildime çok iyi gelmişti. Ben de bu sefer Isana böyle intensive diyor, yani derin etkili. Üzerine böyle sağlık işaretlerini görünce ve yüzde beş üre içerir deyince e, almak istedim. Isana el kremi yüz mililitre yoğun ve yüzde beş üre madde içeren. Çok kuru eller için yoğun bakım ve koruma sağlar. Değerli üre maddesi ve shea yağı çok kuru ciltler için özel bir bakım sağlar. Pantenol ve bal mumu ile değerli etken maddeleri sayesinde çatlamış ve yıpranmış eller yoğun olarak beslenir, e, ve tekrar yumuşak ipeğimsi görünüme kavuşur. Özel etken bileşenleri cildin nem tabakasını korumaya yardımcı olur. Krem cilt tarafından çabuk emilerek yağ tabakası bırakmaz. P H bakımından cilde dosttur. Cilde uyumu dermatolojik olarak test edilmiştir diye böyle devam ediyor. Narin ve bakım içerikli temizliği için Isana sıvı sabunlarını kullanmanızı öneririz diye de arkasından reklam yapmış. Bunun fiyatı dört kırk dokuz. Ben bir denemek istiyorum bunu açıkçası. Hatta şimdi şu soyulan yere bir süreyim bakayım. Bayağı yoğun bir yapısı var gibi şu anda. Evet, bayağı yoğun bir yapısı var. Ee, şimdilik hmm. Yani tam istediğim şeyi vermedi. Mesela tamamen şeyi kapatmadı. Yani bu soyulma izini kapatmadı. Gündüz Body Shop'a da uğradım. Ee, badem, bademli ya da badem yağlı olarak geçiyor bilemiyorum. El kremine baktım ve elime sürdüm. Yani elimi yıkamama rağmen hala etkisini hissediyorum açıkçası onun. O kırk beş lira gibi bir fiyatı vardı. Bunun kokusu biraz değişik bu arada. Çiçeğimsi. Hafif çiçeğimsi böyle bir koku var. Her neyse. Onun etkisi hala ellerimde mesela. Ondan çok memnun kaldım. Muhtemelen herhalde ondan yani bir daha gidemem. İnternetten sipariş vereceğim sanırım. Bunu da başucuma koyup olmadı öyle kullanacağım. Bilemiyorum. Şu anda bir ilk izlenim şurama sadece sürmekle çok da etkili gelmedi bana ama daha yoğun bir şekilde bütün elime sürüp fikrimi o şekilde tabii ki belirteceğim. Bu da bu şekilde. Rossmann'ın Rossmann'dan son Alışverişim de bu ürün oldu. Bu seriyi çok merak ediyordum. Yeşil Çay serisi. Özellikle görünümünden dolayı açıkçası meraklardaydım. E, göz kremi olarak şu anda L'Oreal'in bu Triple, e, Triple Active e, ürününü kullanıyorum. üç etkili göz kremini. Pek bir yararını göremedim. Pek memnun kalmadım. Şu anda bitsin diye açıkçası kullanıyorum arada sırada. E, bu arada oje iyice matlaştı. Bayağı matlaştı yani. Gayet güzel. <laughs> Beğendim ben bayağı. Ee, şöyle sizin yanınıza açayım bunu. Böyle çok değişik bir şeyi var. Ee, şekli var. Jel formunda diye düşünüyorum. Allah Allah, çok değişik bir yapısı var. Şu anda açmak istemiyorum ötekini bitirmediğim için. Bir videomda açıp size mutlaka bunu tanıtacağım. Ee, ve mutlaka yazısını yazacağım gibi görünüyor. Çünkü çok değişik bir krem. <laughs> Bayağı ilgimi çekti şeklinden dolayı. Ee, bakalım açıklaması var mı? Hmm, herhangi bir açıklaması yok Türkçe. <clears throat> Hep Almanca olduğu için şu anda size çeviremiyorum. Ayrıntılı bir bilgisini bulup size ileteceğim. Dış ambalajını attım. Muhtemelen belki onda yazıyordu, bilemiyorum. Ee, bunun fiyatına bakayım bu arada ben. Daldım, çok özür dilerim. Bakalım. Hı, on beş otuzmuş bunun fiyatı. Bakalım bir deneyelim. Fiyatı da gayet uygun. Bu şekilde bir krem. <laughs> Peki, e, kitap olarak ne aldım? Defter olarak ne aldım? Videonun başında biraz bahsetmiştim. Mutlu Anlar diye bir tane bir ajanda buldum. Bu ajandanın diğerlerinden farkı beş yıllık olması. Çok ilgimi çekti. Açıkçası kişisel gelişiminiz açısından bu güzel bir ajanda olacağını düşünüyorum. Çünkü e, içeriğini göstereyim size anlatmadan evvel. Şöyle. Mesela bir tane gün seçelim. Mesela sekiz Ocak. Her günün başında güzel bir e, şey bulunuyor. Mesela bugünü bulalım. Bugün yedi Mayıs. Şu anda yedi Mayıs'ta çekiyorum bu videoyu. Onu söyleyeyim. yedi Mayıs için ne demiş? Bakalım. Hayat senin cesaretine göre büyür ya da küçülür. Her gün böyle güzel, sizi motive edecek değişik böyle sözler var. Aynı zamanda da böyle iki binle başlayan beş tane, bir sayfada beş tane olmak üzere tarih sıralaması var. Siz hangi yıldaysanız, yedi Mayıs'ın hangi yılındaysanız O tarihi buraya atıyorsunuz. Mesela ben buraya iki bin on altı yazacağım, on altı yazacağım. Buraya da bugün olanları, bugün hissettiklerimi, belki bugüne dair güzel bir sözü, bugün öğrendiğim güzel bir şeyi buraya paylaşacağım. Daha sonraki senelerde de tarih atıp buraya baktığımda kişisel gelişimimi takip edeceğim ve beni motive edecek. Geçen sene ne yapmışım, hangi hataları yapmışım, hangi dersleri almışım, hangi güzellikleri yaşamışım, hangi tecrübelerimden daha çok yararlanmışım ve kendime hangi öğütleri vermişim. Bu defter sayesinde inşallah kişisel gelişimim biraz daha e, artmış olacak diyeyim. Bu konuda kendimi biraz geliştirmek istiyorum. E, çünkü çok iş odaklı birisiyim ve e, bu konuda da e, biraz daha böyle aktif olmak istiyorum ve bana yararı olacağını düşünüyorum. Siz de böyle bir şey arıyorsanız eğer D and R mağazalarında ben buldum bunu. Kanyon mağazasında. E, yirmi dört lira gibi bir şeydi. beş sene boyunca e, bir ajandanız oluyor. Bu yüzden fiyatı açıkçası normalde tek bir senelik bir şey olsaydı bana fazla gelirdi ama bu böyle hem bana pozitif enerji verdi hem de beş sene boyunca kullanacağımı düşünürsek inşallah hani aksatmadan yazarım. O zaman bana biraz mantıklı geldi. Öneriyorum, hoşuma gitti. Bu şekilde bakın bir ön izleme de yapmışlar arkasına. Ee, araştırmalar, bu arkasında okumak istiyorum. Araştırmalar yaşadığınız mutlu anları yazmanın mutlu bir hayat sürmenize yardımcı olduğunu gösteriyor. O zaman siz de her sayfasında gün içinde mutlu olduğunuz anları birer satır halinde kaydedeceğiniz bu ajanda ile hayatınızı mutluluk konulu bir filme dönüştürün. Ajandayı istediğiniz bir tarihten başlayarak kullanabilirsiniz. Yıl bitince başa dönün ve gelen yeni yılı tekrar yazmaya başlayın. Sevgiyle kullanın. E, Fabooks'un bir şeyiymiş. E, fabooks nokta com nokta tr adresleri. E, ben sevdim. Bakalım bir başlayacağım. Nasıl gidecek? Merakla bekliyorum. E, diğeri ise diğer alışverişim ise bir kitap oldu. E, ben e, bilişim işiyle uğraşıyorum. Yazılım işiyle uğraşıyorum. Ve e, M B A işi bana çok uzak. İşletme, iktisat vesaire. Matematiğim iyidir. Fen matematik mezunu olduğum için. E, bu ilgimi çekti kendi kendine M B A diye. Hatta iddialı da bir başlığı var. Bu kitabı okumamanın hiçbir bahanesi olamaz diye bir e, sözle başlamış. E, ve uluslararası bestseller, en çok satanlar listesindeymiş. Tek bir kitapta birinci sınıf bir işletme eğitimi diyor. Yazarı Josh, e, Josh Kaufman, Pegasus yayınlarının bir kitabı. E, bu kitabı okuyun, paranız da zamanınız da size kalsın <laughs> diyor. E, otuz iki buçuk liraymış. İnternetten belki daha uygun fiyata bir kampanyayla vesaire bulabilirsiniz. Benim çok ilgimi çekti. E, eşim de bu aralar M B A yapmak istiyor, açıkçası araştırıyor. Hem ona hem kendime bu kitabı almış oldum. Başucu kitabımız, ortak birlikte okuyabiliriz diye düşündüm. Hem de üzerinde tartışabiliriz diye düşündüm.
Sizin de ilginizi çekerse neden olmasın, benim bol bol böyle altını çize çize okuyacağım, elime ruj bulaştırdım bu arada. E, altını böyle çize çize okuyacağım bir kitap olacağını düşünüyorum. E, bakalım bu şekilde. Daha çok kitap önerisi yapmamı isterseniz, e, daha çok kitap önerisi de yapabilirim. Her videonun sonunda bir kitap önerebilirim. Çünkü kitap okumayı çok seviyorum. E, hatta size bir özel hayat bilgimden bahsedeyim. E, televizyon almadık eşimle evlendiğimizden bu yana. E, onların onun yerine hani dikkat ilgimizi çeken birkaç diziyi internetten takip etmek veya kitap okumayı veya müzik dinlemeyi tercih ediyoruz. Hani gerçekten televizyon izlemiyorum, belgesel izliyor, izliyorum diyen bir e, çiftiz. <laughs> E, bazen hani arkadaşlarıma mesela değişik geliyor bu. E, açıkçası e, kendi, hani damak nasıl eğitiliyorsa bu konuda da insanların kendini eğittiğini düşünüyorum. E, mesela televizyonu olan bir eve gittiğimde, mesela annemi ziyarete gittiğimde e, Duygu televizyonu açsana, sen televizyonu iyice unutmuşsun diyor. Gerçekten hiç aramıyorsunuz bir süre sonra. İlk başlarda evet gittiğimde yine bir açıyordum, bakıyordum televizyonda neler var diye ama sonrasında gerçekten hiç yani televizyonun varlığını bile unutur hale geldim. Eğer bulunduğum ortamda televizyon varsa. Ee, yani öneriyorum. Kafanız daha rahat oluyor. Ee, bilmiyorum. Ben bu şekilde bir e, tercih yaptım. Tercihimden memnunum ve hani öneriyorum. İsteyen benimle paylaşabilir düşüncelerini. E, bugünkü videom bu kadar. E, bakayım kaçırdım. Bunun fiyatını söyledim. Ee, internetten belki uyguna bulabilirsiniz diye karşılaştırmanız açısından sizinle paylaşmak istedim. Ee, yarın Anneler Günü. Anneler Günü indiriminden aldıklarım videosu çektim. Birazdan yüklemeye çalışacağım. Çünkü yarın Anneler Günü ve ben daha onu yükleyemedim. E, bu videoyu da bu hafta yüklemeye çalışacağım. E, sevgiyle kalın. Görüşmek üzere. <laughs>